Merhaba arkadaşlar. Bugün 8. sınıfın din kültürü ve ahlak bilgisi dersimizde 3. dersimiz evrendeki yasalardan bahsedeceğiz. Kader ve evrendeki yasalar başlığımız. Biz evrendeki yasaları 3 başlık altında inceleyeceğiz. Fiziksel yasalar, toplumsal yasalar, biyolojik yasalar. Evrensel yasalar dediğimizde, sünnetullah dediğimizde ve adetullah dediğimizde bunların hepsi eş anlamlı arkadaşlar. Hepsi aynı manada. Evrensel yasalar eşittir sünnetullah eşittir adetullah diyeceğiz. Yani biz evrensel yasalar dediğimizde de fiziksel, toplumsal, biyolojik yasaları anlayacağız. Sünnetullah dediğimiz zaman da aynı, adetullah dediğimiz zaman da bu üç aklımıza gelecek arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Birinci başlığımız yani fiziksel yasalar. Fiziksel yasalar arkadaşlar bu fen bilgisinin fizik, daha çok fizik ve kimya diyeyim o kısmıyla alakalı yerler diyebiliriz. Mesela fiziksel yasaların içinde neler var, hangi örnekler var dersek, mesela madde ve enerjinin oluşumuyla alakalı, yapısıyla alakalı, hareketleriyle alakalı olan her şey, hava olaylarının yağmur, kar, rüzgar bunların oluşumuyla ilgili şeyler. Mesela buharlaşmadan bahsediyorsa, suyun kaldırma kuvvetinden bahsediyorsa, yer çekiminden bahsediyorsa, gökyüzündeki cisimler aynı şekilde, bunların hepsi fiziksel yasa örnekleri arkadaşlar. Mesela güneş, ay, yıldızlardan bahsediyorsa bunlar yine fiziksel yasalar. Bunların hepsi fiziksel yasa örnekleri. Yani şıklarda bunları gördüğümüz zaman aklımıza ilk gelecek olan yasa fiziksel yasa. Fiziksel yasalar için diyeceğiz ki evrenseldir. Yani evrensel ne demektir? Burada da geçerli, dünyanın öbür ucunda da geçerli demektir. Yani mesela biz yer çekimi kuvvetine inanıyoruz, yer çekimi kuvvetini biliyoruz. Yer çekimi kuvveti burada da geçerlidir, dünyanın öbür ucunda da geçerlidir değil mi? Her yerde vardır. Dolayısıyla bu yasalar evrensel yasalardır arkadaşlar. Her yerde geçerli olan yasalardır. Ve ikincisi de deney, gözlem ve araştırmaya dayanacak. Yani mesela suyun kaldırma kuvvetini, maddeyle ilgili şeyleri insanlar hep deneyerek, deney, gözlem yoluyla bulmuşlar değil mi? Hepsini deney yaparak bulmuşlar. Dolayısıyla bu yasalar deney, gözlem, araştırmaya dayanır ve bu yasalar evrenseldir. Burada madde ve enerji ile alakalı şeyler dedik. Hava olayları, ısınan su işte buharlaşır, böyle bilgiler, suyun kaldırma kuvveti, gökyüzündeki güneş, ay, yıldızlarla ilgili şeyler ve yer çekimiyle alakalı her şey arkadaşlar fiziksel yasaların içinde yer alacak. Burada ikinci yasamız ise biyolojik yasalar. Biyolojik yasalar arkadaşlar Canlılarla alakalı, adı üzerinde biyolojik yasalar canlılarla alakalı. Yani canlı dediğimiz zaman insan, hayvan ve bitkiyi içine alan her şey, bitkiyle alakalı, insanla alakalı ve hayvanla alakalı her şey biyolojik yasaların içinde yer alacak. Biyolojik yasalar canlıların doğması, büyümesi, ölmesi, yani gelişimi, canlılarla ilgili tüm özellikler, onların biyolojik donanımları, bunların hepsini içine alır arkadaşlar. Canlıların sistemleri, solunum sistemi, beslenme sistemi, bununla alakalı şeyler, mesela besin zinciri, canlıların devam, yani varlığını sürdürebilmek için hangi diğer canlılarla iletişim içinde, ilişki içerisinde olduğu, canlıların biyolojik donanımları, mesela her canlı içinde bulunduğu çevreye uyum içerisinde yaratılmıştır. Mesela deve çölde yaşamaya uygun hörgücü var çünkü, değil mi? Orada su tutuyor ve mesela diğer canlıların yaşaması çok daha zorken deve çok kolay bir şekilde yaşayabiliyor. Veya kutup ayılarının soğuğa dayanıklı olması veya balıkların yüzgeçlerinin olması yüzebilmek için, kuşların ise kanatlarının olması. Bunların hepsi arkadaşlar bize biyolojik yasaların örnekleri. Aynı şekilde bitkilerin fotosentez yapıyor olmaları, yani canlılarla alakalı her şey bize biyolojik yasaları hatırlatacak. Yani sadece insan değil, bitki, hayvan ve insanla alakalı tüm ama tüm bu bilgiler bahsettiğimiz hepsi biyolojik yasalarla alakalı arkadaşlar. Yani canlı dediğimiz zaman aklımıza biyolojik yasalar gelecek ve burada en çok soru gelen yerler biyolojik donanımlarla alakalı. Biyolojik donanım, mesela bazı kuşların gagalarının daha keskin olması, hani etle beslenenlerin. Yani böyle örnekler çok, mesela kaktüslerin de aynı şekilde çölde yaşamaya uygun olmaları veya her bitki, her meyve, mesela her yerde muz yetişmiyor değil mi? Mesela bununla alakalı bir şey. Bunların hepsi biyolojik yasalarla alakalı. Toplumsal yasalara gelirsek ise arkadaşlar, toplumsal yasalarda söyleyeceğimiz düzen çok önemli burada. Düzenle alakalı her şey toplumsal yasanın içindedir. Yani düzenin olması için konulmuş tüm kurallar toplumsal yasa demektir. Okul kuralları, trafik kuralları, çevre kuralları, mesela ahlaki kurallar, görgü kuralları, yani yazılı olmasa da bu da bunun içerisindedir. Ve burada bazı anahtar kelimeler, anahtar sözcükler vardır. Mesela adalet, sevgi, kardeşlik, kul hakkı, toplumsal barış, evrensel barış, mesela böyle şeylerden, ahlaki ilkeler, mesela böyle şeylerden bahsediyorsa bu toplumsal yasalardır arkadaşlar. Yani toplumda düzenin korunması için anlatılan, bahsedilen tüm kurallar toplumsal yasaların içinde yer alacak. Aslında çok Net çizgilerle birbirinden ayrılıyor üç yasa. Yani fiziksel yasalarda tamamen madde, enerji, hava olayları, gökyüzü ile ilgili şeyler varken biyolojik yasalarda sadece canlılarla alakalı bilgiler var. Toplumsal yasalarda ise bir düzen olması gerekiyor. Düzenin sağlanması için koyulan kurallardan, olması gerekenlerden bahsedecek arkadaşlar. Burada mesela bazı örnekler verirsek burada paragrafın neyi anlattığına çok iyi bakmamız gerekecek. Mesela trafik kazası yapan birisinin uykusuz ve yorgun olmasından bahsediyorsa o biyolojik yasa, ama trafik kuralına uymadığı için, kırmızı ışıkta geçtiği için kaza yapmasından bahsediyorsa toplumsal yasa olacak. Yani canlıların mesela uykusuz kal, hani ihtiyaç, uyku da bir ihtiyaç değil mi? Yemek mesela, beslenme, barınma, bunlar da bir ihtiyaç. Canlıların ihtiyaçlarıyla alakalı bir şeyden bahsediyorsa şıkta biyolojik yasa iken canlıların kurala uymasıldığından kaynaklanan bir şeyden bahsediyorsa, kuralla vurgu yapıyorsa, kuraldan bahsediyorsa toplumsal yasa olacak arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.